Geçen dersimizde save sistemini yapmıştık. Oyuncunun ismini kaydediyorduk. Eyüp Mert diye yazıyor. Bunu da nerede kaydediyor? Bunu da nerede kaydediyor arkadaşlar? Bu değil. Bunu kapatıyorum. Save it, SaveGames klasörüne kaydediyordu. Bunu sildiğimizde bu save dosyasını algılayamayacağı için play dediğimde yeni isim soruyor ve buraya bir isim giriyoruz. İsmi kaydet diyerek kullanıcı adı kaydediyor. Daha sonra çıktıktan sonra tekrar play'e bastığında gördüğünüz gibi ismi algılıyor. Bu arada bir hata veriyor. Read property playing music access none hatası aldık. Nerede acaba? Şöyle bakalım. Fade in'de. Tıkladığımızda buraya. Evet. Burada bir hata var. Yani müzik çalarda player level script aktördeki müzik çalarda bir hata verdi. Şurada create sound playing sound base. Tamam, buradan çekiyor ama herhalde daha change level müzik. Herhalde daha aktif olmuyor herhalde bu. Change level müzik. Bunu biz şeyde mi kullanmıştık? Nerede kullanmıştık bunu bakalım. My Player Controller'da mı çağırmıştık bu Change Level müziği? Event Graph'a baktığımızda ya burada değil. Nerede? Evet. Burada kullanmışız. Hemen Begin Play'de Change Level müzik yapıyoruz. Yani bunu birkaç yoldan düzeltebiliriz arkadaşlar. Burada yani Create Sound, Playing Music, AC yani Audio Component hata veriyor. Yani bu içi access none, yani içi dolmamış oluyor. Demek ki Create Sound düzgün çalışmıyor. Create Sound'un çalışmaması demek Playing Music Sound Base'in demek ki düzgün doldurulamaması demek. Büyük ihtimal yani buradan alıyor ama nedense burada Create'de bir sorun var. Yani daha sistem kaynakları hazır olmadığı için Create'de bir sorun veriyor. Bunu 2-3 yolla çözebiliriz. Önce şuraya bir isValid check koymamız lazım. IsValid. IsValid. Şu isValid diye check yapalım. IsValid ise şuraya takalım. Bu zaten event olduğu için haliyle burada delay kullanabiliriz. Şöyle belli bir süre bir wait makine yapabiliriz arkadaşlar burada. Delay.
0,2 demeyelim, 1 diyelim. 1 saniye bekledikten sonra do n diyelim. Do n. Do n. 3 kere yapsın bunu. 3 kere 3 saniye beklesin. Ve yine is valid check yapsın. Ondan sonra valid olduktan sonra devam etsin. Eğer gerçekten alamıyorsa o zaman fazla da zorlamasın. Yani 3 saniyeden sonra halen valid olmuyorsa, 3 defa bu işlemi yaptıktan sonra halen valid olmuyorsa o zaman biz zorlamasın. Gerek yok. Demek ki bir sıkıntı var ciddi manada. Müzik çalmayacak demektir. Evet, şimdi play'e basalım. Hep de yazdı ve hata vermiyor artık. Tamam. Sesi de açalım biraz. Ses. Benim seste bir problem var herhalde. Evet, play diyorum. Burada müziği girmiştik ama nedense bende müzik çalmıyor. Bakalım ileride çözeriz. Belki bu benim bilgisayarımla alakalı problem. Tam olarak bilmiyorum şu an. Ses kartını bazen arıza oluyor benim. Yeniden başlatmam gerekiyor bilgisayarı falan. Evet, şimdi arkadaşlar böyle bir save sistemi yaptık. Şimdi My Elven Ruins Edit Project Settings'ten Maps and Mods'tan Editor Startup Map'i My Elven Ruins olarak seçeceğiz. My Elven Ruins. Evet, burada da My Elven Ruins haritasına gireceğiz. Play dediğimizde haritamız başlıyor. Yine Eyüp diye yazıyor. Yani Generic Game Instance'da yaptığımız için bu kodları Generic Game Instance'da oyun başlamasıyla başlar ve yani oyun başlamasıyla da create edilir. Hemen ilk create edilen blueprint class'lardan biridir. Ve oyunu kapatıncaya kadar hiçbir zaman destroy edilmez. Tekrar spawn olmaz. Oyunun başından sonuna kadar, size oyunu kapatıncaya kadar Generic Game Instance durur. Ve buraya attığınız değişkenler de sabittir. Yani level atlamayla veya başka bir şekilde değişmez. Bunu kullanabilirsiniz yani. Level'lar arasında veri aktarımında kullanabilirsiniz ama çok önermiyorum ya. Yani çünkü level multiplayer mantığına uygun değil. Generic Game Instance'a veri yükleyip diğer level'da almak. Ama bazı single player yapıyorsanız, multiplayer'e hiç girmeyecekseniz o zaman tabii bu Generic Game Instance'ı kullanabilirsiniz. Bütün variable'ları taşımak için diğer level'lara.
Şimdi arkadaşlar, biz burada save sistemini yapacağız. Ana karakterin save sistemini yapacağız. Şimdi şurada My Level Script Actor'a giriyoruz. Tabi bu zor bir işlem arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi burada function'lardan function'a basıp save game diyoruz. Save game. Compile yapalım. Save game. Bu function oyunu kaydetmek için, tamamen kaydetmek için kullanacağız. Şimdi burada arkadaşlar, hemen bir save game object yapmamız gerekiyor. Create save game object. Ve bu object'in ismi şimdi belli değil. Bir blueprint class yapacağız. Save game object asset olarak yapacağız ve buradan o asset'i seçeceğiz. Aşağı aldığımızda blueprints klasörüne en iyisi biz sağ tuş tıklayarak new folder yapalım. Ve buraya save games diyelim. Ve buradan arkadaşlar, username save diyor. Bunu taşıyıp save game içine taşıyalım. Bu username'i kaydettiğimiz save'di. Başka bir save olan main save'i de şimdi açacağız. Blueprint class'tan all class'tan save game ve select dediğimizde save game oldu. Main save diyeceğiz bunun ismine. Main save. Yani bu ana save dosyamız. Bu sadece adı kaydediyor. Farklı ayarları da bu şekilde kaydedebilirsiniz. Farklı class'lara, farklı save game assetlerine. Bizim main save'imiz bu yani. Bunun için geldiğimizde buraya variable'lardan tanımlayarak kaydedeceğimiz değerleri gireceğiz. Şimdi level script actor'a dönersek save game function'ına buradan save game class olarak main save'i seçeceğiz. Ve bu bize main save object referans veriyor. Bunu bir değişkene atayalım. Promote to variable. Ve bunun ismine main save diyelim. Yani bu bizim main save object'imiz. Ve ismi de main save. Bu bir object. Henüz diske kaydedilen bir şey yok. Bunun içinde belirttiğimiz değişkenlerin içeriğini değiştirebileceğiz. Ve ondan sonra save game slot'la diske kaydedebileceğiz.
Main save'e geldiğimizde arkadaşlar, kaydedeceğimiz değişkenleri tanıyacağız. Önce ana karakterin değişkenlerini, hangi değişkenleri kaydedeceğimize bakacağız. Bunları tek tek belirlememiz gerekiyor. Hangi değişkenlerini kaydedeceğiz, hangilerini kaydetmeyeceğiz diye. Fakat bu save game pek çok alt fonksiyondan oluşacak. Main char, save main char, yani ana karakteri kaydedecek. Ondan sonra save enemy spawner, işte enemy spawner'ları kaydedecek. Düşmanların yerlerini kaydedecek gibi alt fonksiyonlara ayrılacak. Şimdi buradan function'a tıklayarak save main char. Save main char. Şimdi save main char'da burada input olarak bu object'i alacak. Main save object'i. Main save object'i olacak. Object referansı olarak seçeceğiz. Buraya da main save olarak yazalım. Şimdi save game'e geldiğimizde bu function'ı buradan çağırdığımızda save game olarak new param diyor. Herhalde şunu şöyle bağlayayım. Compile, yok, bu değil. Bu değil. Şuydu. Compile yapalım bunu. Bir daha compile yapayım. Save game'e gelip sağ tuş refresh yaptığımızda main save olarak değişti. Tamam. Bunu buraya takalım. Yani create ettiğimiz bu save game object'ini save main char'a aktarıyorum. Çünkü aynı object üzerine kayıt yapacağız. Şimdi save main char'a girdiğimizde artık burada create edilmiş bir save game object'imiz var. Burada tekrar create etmeyeceğiz. Önceden create edilmiş. Bunu bir lokal değişkene atayalım burada. Promote to local variable. Local variable'ların başına in eki koymak meşhur bir şey. In diye koyuyoruz. In main save local değişkenlerin başına konuyor. Daha sonra in main save koyduk. Şimdi arkadaşlar, main save'e bir değişken eklediğimde buradan o değişkeni görebileceğim. Ama hangi değişkeni eklemek için önce main char'ı bir açalım. Main char'ı açtım. Main char'ı açtıktan sonra burada arkadaşlar, hangi değişkenleri kaydedeceğimizi bir inceleyelim. Attributes'e girdiğimizde şimdi equip weapon name, bunu kaydedeceğiz. Is attacking, bunu kaydetmeye gerek yok. Is alive kaydedilecek. Health, max health. Önce basitten başlayalım. Bir inventory items var. Onu da kaydedeceğiz. Şöyle bunu da attributes'e taşıyalım şöyle. Ve göz simgesini basalım ki görebilelim. Önce basitten başlayalım. Health ve max health'ten başlayalım.
Bu arada arkadaşlar, Equip Weapon bu bir pointer olduğu için pointerları save game'de kaydedebiliyorsunuz ama load'da çalışmıyor. Neden? Yani bu konuya dikkat etmek lazım. Bu pointer değişkenlerini save edemiyorsunuz. Yani save ettiğinizi zannediyorsunuz. Herhangi bir hata vermiyor. Ama çalışmıyor da. Yani düzgün çalışmıyor. Neden? Bunlar aslında Equip Weapon bu bir pointer değişkeni. Yani bunun gibi pointer değişkenleri var. Daha önce de pek çok kez bahsettik. Bu bir class'a işaret eden bir object referansı. Bu bir pointer. Yani bir şeyi işaretliyor. RAM'de bir yeri işaretliyor. Yani RAM'deki bir yerin bilgisini veriyor yani. Şu şu adreste diyor sadece. Ama içinde aslında bir veri yok. İçinde bir veri yok. Haliyle siz mesela oyunu kapattınız. Arada 200 saat geçti. RAM'iniz değişti. Başka uygulamalar RAM'i kullandı. Başka uygulamalar RAM'den veri sildi falan. O pointer'ın işaret ettiği yer silindi. Yani farklı bir veri geldi oraya. Siz bu sefer o pointer'ı kaydetmiştiniz ya save game'le. Load game yaptığınızda pointer'ı o işaret ettiği yeri load yapıyorsunuz ve işaret ettiği yerdeki veri tamamen değişmiş oluyor. Ve haliyle siz onu load ettiğinizde crash yiyorsunuz. Yani oyun kilitleniyor ve kapanıyor. Haliyle burada yani biz pointer değişkenlerini yani save ile load yapamıyoruz. Ha, Unreal Marketplace'te böyle 100 dolara, 150 dolara falan pointerları serialize yapıp seri seri hale getirip işte farklı tekniklerle kaydedebilen sistemler var. Ama onları da biraz tabii kullanmak teknik bilgi gerektiriyor. Onu da söyleyeyim. Ama eğer öyle bir şey alırsanız pointerları kaydedebiliyorsunuz. Ama biz şu an tabii öyle bir assetimiz olmadığı için elimizde ki öyle bir assetle göstermeyeceğimiz için biz name değişkenini kaydedeceğiz ve oradan spawn edeceğiz. Health ve max health'le başlayacağız ilk olarak. Şimdi main seviye açalım. Burada bir variable belirliyorum. Health şöyle. Main char health float, bir daha main char max health, bu da float, compile yapıyorum. Daha sonra main char'ın weapon'ı main char equipped, yani donanılmış olan weapon name, bu tabii ki name türündeydi. Bakarsanız burada equipped weapon name name türünde. Bir de inventory items'ı kaydetsek herhalde mantıklı olacak diye düşünüyorum. Inventory items'ı da kaydetsek buraya. Şurada inventory items. Ve buradan dizi olarak seçiyoruz. Compile yapıyoruz. Save yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar, burada bunların içeriğini dolduracağız. Save game yaparken. Nerede save yapıyorduk? Evet. Save main char'da main char class'ını aldığımızda bakın burada artık health diye arattığımızda get main char health diyor. Burada set main char health kullanacağız. In main save ile şöyle alayım in main save'i. Burada set health. Yani burada biz şeyin main char şey main save object'inin içeriğini değiştiriyoruz. İçeriğini değiştiriyoruz. Ve buradaki tabii ki main save'in içeriği ne olacak? Şu anki main char BP'nin ve health'i neyse buraya onu eşitleyeceğiz. Tabi burada bir getter function olayı devreye girmesi lazım. Bir getter olması lazım. Burada arkadaşlar bir PC getter'a ihtiyacımız var. Main char'a girdiğimizde buradan get PC'yi şöyle girelim ve şuradan kopyalayalım. Level script aktörü açıp buradan function'dan artıya basarak get PC diyelim. Ve buraya yapıştıralım bu komutu. Aynı her zaman yaptığımız getter PC. Ve sağ tuş create variable. Ve function ismine tıklayıp bunu da pure olarak işaretliyoruz. Böylece getter'ımız tamamlandı. Şimdi save game'in başında biz bunları kontrol edelim arkadaşlar. PC valid mi değil mi kontrol edelim. Get PC is valid mi? Evet. Is valid mi? Daha sonra create save game object main save save main char diyor ya. Buraya girdiğimizde in main save diyor. Burada bir in main save şu lokal değişken valid mi diye bakalım. Is valid mi? Daha sonra arkadaşlar burada da main char'ın referansını alalım. Get PC. Buradan main char fonksiyonuna ulaşalım. Ve bunu da bir değişkene atalım. Promote to local variable olabilir. Local.
Buraya da main char ref diyelim. Ve bu da is valid mi diye bir check yapalım. Evet. Is valid ise tamam, devam edebiliriz. Bu lokal değişkenle. Bu main char ref dedik ya, bunun başına in koyarsak daha iyi olacak gibi lokal lokal olduğu için. In main char ref. Evet, şimdi is valid ise in main char ref'in health değerini alacağız. Health. Get health. Ve bunu save game object'in main char health değişkenine eşitledim. Böylece. Şimdi devam ediyoruz. Kopyalayalım bunu. Yapıştıralım. Şöyle takıyorum. Burada ise bunu silelim, main char health'i. Burada da max health. Set main char max health. Ve burada health değil artık max health'ini eşitliyorum. Set max health. Yok, get max health. Yani burada yaptığımız iş nedir? Main char'ın save edilecek olan değişkenlerini teker teker save game object'e kaydetmek ve daha sonra save game object'i de diske kaydedeceğiz. Şimdi buraya kadar yaptığımız kısma bir bakalım. Bir debug yapalım. Arkadaşlar. Burada biz main save diye bir object yaptık ya. My level script actor'de. Bunu göz simgesine basarak level script actor'den görmek istiyoruz. Göz simgesine basarak oradan görünmesini sağlayacağız. Şimdi compile save yaptık. Ve bunu kontrol edebilmemiz için level blueprint'e bir kod yazmamız gerekiyor. Blueprints'ten open level blueprint ve Ü tuşuna basıldığında Ü olsun hadi. Ü tuşuna basıldığında my PC ref'i alsın ve buradan get my level script actor'a ulaşsın ve buradan da save game function'ını çağırsın. Buradan save game function'ını çağırınca bakın ne yapacak? PC'ye ulaşmaya çalışacak. Burası level script actor. Save game object'ini oluşturacak main save assetinden ve save game object oluşturduktan sonra save main char function çalışacak. Ve buradan lokal değişkene atamış main save object'ini ve valid check'ler var burada. Daha sonra main char'daki health değişkenini main save object'indeki health'e aktarıyor. Burada da max health'e aktarıyor.
Şimdi biz bunu görebilmemiz için nasıl çalıştığını, bakın burada zaten level script aktörü oyun dünyasına tıkladığımda main save diye bir şey çıktı. İşte burada benim main save object'imi görebiliyorum. Göz simgesine bastığım için main save'de. Şimdi play'e bastığımda Ü tuşuna basıyorum. Ü'ye bir kere bastım. Daha sonra F8'e basarak dışarı çıkıyorum. Karakterin dışına. Ve buradan My Level Script aktörü buluyorum. Tıklıyorum şöyle. Evet, şöyle birkaç başka yere tıklayıp tekrar buraya tıklayabilirsiniz. Bakın main save'in içi dolu artık. Neden? Orada Ü'ye bastığımda oyunu kaydetmek istedi ve save game object'ini oluşturduğu için ben de onu instance editable yaptığım için artık buradan bu object'i görebiliyorum. Üzerine çift tıkladığımda bakın object'in içeriğini, içerindeki değerleri görebiliyorum. Bakın gördüğünüz gibi health ve max health değerini kaydetmiş. Yani daha doğrusu object'e atamış. Daha herhangi bir diske kaydetme işlemi yapmadık çünkü. Bakın equip weapon name değişkeni var. Inventory items değişkeni var. İki tane değişken daha doldurmamız gerekiyor. Tamam. Onları da dolduralım o zaman. Stop diyelim. Şimdi burada save main char function'ında devam ediyoruz. In main char'ı kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. <coughs> Burada neydi o? Get weapon name. Evet. Get equipped weapon değil tabii ki. Weapon name ismini alacağız. Ve bunu save game object'inde in main save'deki equipped weapon name'e atacağız. Şöyle. Böylece ne yaptık? Bu değeri main char ref'teki o anki, yani ü'ye bastığımdaki weapon name, equip weapon name değişken değeri neyse onu main save object'ine atmış oldum. Son bir şey kaldı. O da dizi inventory get inventory items in main save'de de aynı isimde bir değişken tanımlamıştık. Inventory items set ve bunu da buraya taktım. Böylece iki değişken daha aktarımı sağladık save game object'ine.
Ve buradan play dediğimizde Ü'ye bastım. Sonra F8'i yapıp basarak dışarı çıktım. Level script aktörü buldum. Main save object'i burada gözüküyor. Buna çift tıkladığımızda bakın doğru mu diye bakıyoruz. Great Blade var karakterinde. Great Blade. Main char health 500. Main char max health 500. Tamam, her şey güzel görünüyor. Birkaç deneme yapalım. Mesela stop diyelim. Play diyelim. Birkaç bir şey alalım. Evet, şöyle aldım. Balta da aldım bir tane. Ana silahı değiştirelim. Tab tuşuna basarak buz devi baltası alayım. Şimdi Ü tuşuna basıyorum. Ü tuşuna bastım. F8 dedik ve My Level Script aktöre geldik. Main Save Object'ine tıkladığımda bakın farklı değerler 500'e 500 ama Black Blade Frost Giant diyor. İki tane de inventory item olduğunu söylüyor. Yani doğru bir şekilde Save Game Object'e aktarma yaptık. Gayet güzel ilerleme. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra Level Script aktöre gelirsek Save Game Function'da Save Main Char diyoruz ya. Bunların hepsinden sonra bu save object'ini diske kaydedeceğiz. Şöyle save game to slot diye bir function'a kaydedeceğiz ve save game'imiz arkadaşlar, slot name'imiz main save olacak. Yani bu dosya ismi oluyor. Böyle tıkladım. Daha sonra save game object olarak da tabii ki main save object referansını buraya takıyoruz. Böylece diske kaydetmiş oluyoruz. Bu tabii bize true false yani kaydedip kaydetmene dair bir bilgi de veriyor. Şimdi deneyelim. Play dedik. Ü dediğim Ü'ye bastım ve çıktım. Şimdi Save Games klasörüne geldiğimde bakın main save'im artık oluştu. Yani tabii birkaç değişken daha ekleyebiliriz ama onları birazdan ekleyiz. Şimdi bir load game yapalım bir de. Yani karakterin değerlerini yükleyebilecek miyiz? Burada. O yüzden My Level Script aktöre geliyorum. Buraya bir function yapıyorum. Load game. Yani bu save game ve load game bizim ana main save'in load ve save olacak. Bu da tabii ki diğer derse kalsın arkadaşlar. Diğer ders load game olayını yapmaya çalışacağız.